Merhaba değerli arkadaşlar. Herkese iyi günler diliyorum. Bugün özel bir gün. Ramazan bayramının ilk günü. Her zaman borsa analiziyle karşınızdayken ve bu amaçla yayın yaparken bugün bayram tebriği yapmak istiyorum. Arkadaşlar, herkese sevdikleriyle beraber sağlıklı, mutlu ve güzel bir bayram temenni ediyorum. Güller ve çiçekler sizin olsun arkadaşlar. Eğitim merkezimizin bahçesinden çekilmiş bir fotoğraf. Bir de ufak bir tur yapalım. Bayram turu olsun. Burası yine eğitim merkezimizin bulunduğu bölge. Eğitim merkezimizin olduğu sağlık ve işte turizm <laughs> bölgesi diyelim artık. İstanbul'da böyle yerde kalmadı ama İstanbul'a komşu bir yer. Eğitime katılan arkadaşlarımızla yapacağımız piknik yeri. Burası Çamlıca Tepesi. İstanbul'dan çekilmiş fotoğraflar. Çamlıca arkadaşlar. Yine Çamlıca Tepesi'nden çekilmiş fotoğraf, Çamlıca Camisi. İstanbul Boğazı. Boğaz'ın incisi, mükemmel bir yer. İstanbul Boğazı. Eşi benzeri bulunmayan bir yer diye belirtelim. Kısa bir İstanbul turu yapmış olduk. Herkese iyi bayramlar diliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yayınlarda görüşmek üzere diyeyim.